Gel lan buraya.
Kaçtı hadi. Sen kime sıkıyorsun lan?
Alo Kasım abi. Kahveyi kurşunladılar. Bir kişi abi motorla kaçtı şimdi. Motorla kaçtı abi, motorla.
Ne demek kaçtı lan? Nasıl kaçar? Mahalleden çıkmadan bulacaksınız. Sıkmak yok. Bize canlı lazım.
En son caminin orada görmüşler.
Gördüğünüz yerde paketleyin.
Baba! Baba! Neydi o sesler?
Yoktur bir şey, sen yat. Torunumu uyandırma. Yapanı buldunuz mu?
Arıyoruz, herkes ayakta.
Polis?
Daha yoklar ortada.
Dükkana sür hemen.
Canım benim.
Tekrar ediyorum, Zarifler Mahallesi Çınaraltı Kahvesi'ne silahlı saldırı. Yakın birimlerin intikali bekleniyor.
Zarifler mi?
Çınaraltı kahvesi mi dedi o?
Evet. Ne oldu?
Orayı biliyorum ben. Hadi gidelim.
İzzet ver sireni.
Anlaşıldı komiserim.
45-40 merkez adrese intikal ediyoruz, tamam.
Orada işte. Motoru yok.
Buyur bey baba.
Emrin var mı baba?
Kasım abinize sorun.
Alo. Tamam tamam geliyoruz. Siz üçünüz kalın, sen benle gel.
Silah üstünde mi?
Yok. Osman'a verdim.
Şşt, sakin tamam.
Vay vay vay. vay, vay,
Hayırdır gençler, ne oldu burada?
Biz de seslere geldik, bilmiyoruz.
Nasıl kırıldı bu camlar, sapanla mı? Ateş etmişler işte, neyi bilmiyorsun?
Şu kimlikleri verin bakalım. Ver ver ver. Ver.
Bittim lan ben. Ulan.
Ne oldu, hani kaçıyordun lan?
Kolay mı lan öyle?
Tut şunu.
Canına mı susadın lan haysiyetsiz köpek? Kime güvendin lan? Kaldır şunu. Kaldır.
Kalk ayağa lan, kalk.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Yalnız boşuna zahmet ettiniz. Sizlik bir şey yok.
Bırak da ona biz karar verelim bey baba.
Tanışır mıyız?
Oflaz Karatay. Zarifler Mahallesi'nin ağır abisi.
Estağfurullah. Ben seni tanıyamadım.
Mesut Komiser, asayiş.
Müşerref oldum.
Burada ne olduğunu anlatacak mısın?
Bir geldik hal bu. Nazar herhalde.
<laughs> Öyle mi? Kimin nazarı? Düşmanlarının mı?
Düşmanlık falan olmaz bizde. Kendi halimizde insanlarız.
Anladım. Sen şimdi şikayetçi de değilsindir değil mi?
Gecenin bu saatinde boş uğraştırmayalım devletimizin memurunu. Kim yaptıysa Allah'ından bulsun.
Ne yapacaksın? Kendi işini kendin mi göreceksin?
İşimiz gücümüz belli. Temizleyip buraları sabaha dükkan açacağız.
O kadar.
Daha ne olsun?
İyi. Kolay gelsin. Vallahi ne olur ne olmaz. Daldursun cebinde.
Asayiş özel ekipler ha? Yoksa Rıza Baba mı?
Tanır mısın?
Hususi selamımı iletirsen makbule geçer.
Evet.
Var mı bir şey?
Hı.
Kimse bir şey görmemiş, kimse bir şey bilmiyor.
Tabii yersen.
O zaman kamera kaydı bulalım. İzzet sen buradan ayrılma. Olay yeri inceleme ekibi gelsin. Şu kovanları falan toplasın. Başlarında dur sen.
Anlaşıldı komiserim.
Bence bu mahalle tek bir adamın sözüne bakıyor. O da içeride.
Ne dedi peki?
Hiçbir şey. Rıza Baba'ya selam söyledi. O kadar.
Ha, tanışıyorlar yani.
Tamam, yolla bilgilerini. Motorcunun kimliği yüz taramayla bulunmuş.
Kimmiş peki?
Cumali Ünlü.
Hemen anons kessinler. Gidelim.
Tüm birimlerin dikkatine aranan şahıs tespit edildi.
Bey baba.
Şu camları bir süpürün. Sabah da usta çağırın, gelsin ölçü alsın.
Emrin olur baba. Bu arada Kasım abiden haber var. Çocuğu almışlar.
Kimmiş?
Daha konuşmadı ama belli. Bu da o torbacıların adamı. Mahallede sattırmıyoruz diye yapmadıkları kalmadı. Nihayet biri düştü elimize.
Çocuk. Ne yapıyorsun gece gece zariflerde? Karnın aç mı? Aç aç olmaz. Getirin bir şeyler delikanlıya. Ye bir şeyler, konuşuruz. Ye ye. Çekinme. Afiyet olsun.
Ziyade olsun.
Seni buraya salanlar seni koruyamaz. Peşini de arayan, soran olmaz. O yüzden ben sorayım, sen anlat. Beni de günahına sokma.
Yok, yok, kimse yok.
Öyle mi? O zaman günah bizden gitti, değil mi?
Bey baba, Ayhan evi yakmış.
Ayhan?
Sabriye'nin oğlu Müptezel. Hamidoların mahalleden besliyorlarmış.
Neredeler şimdi?
Maalesef bey baba.
Ulan, ulan ben sizin cinsinizi, cibiliyetinizi!
Şunları versene bana.
Tabii müdürüm. Buyurun.
Hamido. Bunlar bende kalsın.
Tabii müdürüm.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun müdürüm.
Sağ olun müdürüm.